Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte her şeyi yiyen adam videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bunun birinci sene 27 Nisan 2021, yani 9 ay önce çekmiştim. Şimdi ikincisini çekiyorum. Bana abone olan 18 kişiye çok teşekkür ederim. Ve şimdiden video geçiyoruz. Arkadaşlar bunları sakın evde denemeyin, yemeyin. Evet. Ay. Arkadaşlar bu her şeyi yiyen adamı Instagram'da yüzünü görebilirsiniz. Ben görmüştüm. Ey, çok kötü arkadaşlar. Zaten deniz kızını da nereden bulacaksınız ki? Ay. Ama mürekkebi bulabilirler. Bulabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar yalan olduğu belli zaten. Şöyle abone olayım. Aa, abone değilmişim Niko. Evet arkadaşlar, ikincisine geçiyoruz. Arkadaşlar ama bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben bu tarz videoları çektim. Bu videoyu çektim hatırlamıyorum. Arkadaşlar tertemiz yaptı. Arkadaşlar bu videoyu bir değiştirelim. Şu alttaki videoyu da açacağım. Oh, poşetini yedi. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum. Sonra diğer ben bazen böyle videoları izliyorum. Her YouTuber'lar hep konuşuyor. O yüzden ben de konuşmayacağım. Ama yorumları yazıp konuşayım diyor. Arkadaşlar TikTok hesabıma da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar TikTok'ta ismim Yakup Aktas 4434. Tekrar ediyorum. Yakup Aktas 4434. Hepsi küçük.
Evet. Tuğla getirmiş. Oyuncak tuğla mı? Bir dakika. İşte en güzel kısım. Arkadaşlar zaten bu seslerden anlamışsınız. Zaten bunları yeseydi dişleri kırılırdı. Arkadaşlar ama şey gerçek o. Az önce kaşık niyetini kullandığı şey var ya, bakın. İşte o gerçek. Evet. Devam ediyoruz. Uuu, bu sefer üf. Şimdi o tuğla paketi ekmek oluyormuş. Sonra o tuğlada sucuk oluyormuş. Sonra o çimentoda yumurta oluyormuş. Üf. Arkadaşlar Malatyalı olanlar yorumlara yazsın. Ben Malatyalıyım. Ezbirçime. Ezbirçime olanlar yorumlara yazsın. Kim ezbirçime ise yorumlara yazsın. Baksanıza arkadaşlar, kurudu. Ben az önce ezbirçimeydim, annem yemek söyledi. Evet. Şurada da Charlie var. Evet. Üçüncü videomuza geçiyoruz. Uzayda bir yerde. Evet. Arkadaşlar şuna baksanıza ya. Bu adam her şeyi yiyor. Bu hep çiçeğini yanına alıyor. Ay taşı yiyor. Manyak bu adam ya. Ay uzaylı yiyecek. Beynini yiyecek kesin. Aa! Ey yeşil yeşil kanı da yeşile. Arkadaşlar yani midesi bulananlar bilmesin. Arkadaşlar eğer bu videoyu izleyeceksiniz arkadaşınızla beraber, ilk olarak arkadaşınıza sorun çünkü psikolojisi bozulabilir ve iğrençliği tutabilir, kusabilir.
Şuna baksanıza, çubuğu bile yiyecek. Ha, çubuğu yemiyor. Dünyadaki suyu çekiyor. Evet, dördüncüye geçiyoruz. Orada niye sansür gelmiş? Oo. Makarna, normal makarna galiba. Arkadaşlar burada size bir önerim var. Çok ekmek yemeyin. Ekmekte gluten var. Gluteni bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Size bir tavsiyem var. Siz de video çekmelisiniz. Video bu yarın değil. Öbür gün değil. Tam bugün. Tam bugün video çekmelisiniz. Sizin gerçek yeteneğinizi arkadaşlar bana hep benim hiç arkadaşım olmadı. Ben bu yüzden YouTube'a başladım. Ve beni iyi anlayan 18 kişi oldu. Eğer siz de yalnızsanız bu videoya abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar size tavsiyem, o size güvenmeyen arkadaşlarınıza deyin ki siz inanmasanız inanmayın. Benim kalbimde bir güzellik varsa onu siz göremezsiniz deyin. Evet arkadaşlar, bunu deyin. Böylelikle onlar sizin cesurluğunuzu ve merhametliğinizi anlasınlar. Siz beni anlayan tek kişilersiniz. Anlayan kişi gerçek bir dosttur. Eğer arkadaşlar siz de beni anlıyorsanız demek ki siz çok iyi bir arkadaş olabilirsiniz. İnanıyorum size. Ben herkese inanırım. Tek bana inanmayanlar hariç. Ben yani sizleri seviyorum. Beni bilenleri çok seviyorum.
Arkadaşlar yani. Açıkçası beni hiç kimse bu kadar çok sevmiyordu. Ben hep yalnız kaldım. Yunus Emre İlkokulu'nda birkaç tane arkadaşım olmuştu. Ama hepsi yaramazlardı. Sonra aklım başına geldi. Mevlana İlkokulu'na geldim buraya taşındığımız için. Artık akıllandım. Ama kimse benimle oynamıyor. Ama iyi ki siz varsınız. İyi ki siz varsınız. Çok güzel arkadaşlar. Bu videonun önemini anlamışsınızdır bu kanalın. Yani benim amacım abone kazanıp para kazanmak değil. Benim amacım arkadaşlarımın olması. Bazı YouTuber'lar para için, abone için, hava atmak için böyledir. Ama benim tek amacım bir arkadaşlarımın olması. Arkadaşlar bu video çok kötü. Bu videoyu göstermiyorum. Yine mi ya? Söz. Ay çok kötü video. Arkadaşlar. Ay. Mide bulantısından öleceğim. Arkadaşlar bu videoyu geçiyorum ben. <coughs> Deli bu adam ya. Parmağı kanıyor, gidiyor poşeti yiyor. Yok beni ye, beni. Beni yesene. Hadi sıkıyorsa beni ye.
Ya bu adam her şeyi yiyor. Ha, sos olarak kullanıyor. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda evet. Burada berberci herhalde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son kaç video kaldı? Herhalde bu son video olmalı. Son video. Arkadaşlar bunlar en yeni, sakın sakın ama sakın böyle bir şey yapmayın. Eğer bardakları tokuşturup içerseniz o şey içki oluyor. Evet. Aa, şimdi kalem yiyor. Silgi. O ne? Okula ilgili bir şey değil. Bu adam manyak mı? Silgi yiyor. Gitti. Ay. Aha, adam öksürüyor. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Arkadaşlar yani bu tarz videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bekleyin. Bir dakika.
Bir dakika. Arkadaşlar, buradan hangi oyunu oynayayım ya da telefondan başka hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Telefonlar arkadaşlar paralı olmayan. Neyse. Eğer başka bir paralı oyun istiyorsanız ben APK'dan yüklerim arkadaşlar. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Editör. Arkadaşlar, bu arada herkese söyleyeyim. YouTuber olmak isteyen arkadaşlarımıza söyleyeyim. Şurada tuttuğum, bu tuttuğum CapCut. Bunun sayesinde arkadaşlar böyle görüntü bir yerleri kesebiliyorsunuz. Yani videoya böyle görsel efektleri falan ekleyebiliyorsun. Editör gibi. Neyse arkadaşlar. Sağlıklı ve mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.